Erman Yapan da öğrencilerle birlikte ve son gelişmeleri bizlere aktaracak. Erman günaydın, seni dinliyoruz.
Günaydın Merve Kondak. Karne tatili bitti, okullar başladı. Anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lisedeki yaklaşık on yedi milyon öğrenci iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılının ikinci yarısına başladı. İlk günden ders olur mu acaba? Genelde biz yapmazdık. İlk günden ders olmaz diye de bir tabir vardır. O yüzden bugün on altı günlük, e, karne tatili öğretmenlerle öğrenciler arasında bir söyleşi şeklinde geçecek. Belki Türkçe öğretmenleri öğrencilere kompozisyon yazdıracak bu konuda. Öğretmenler de tatilde öğrencilere neler yaptıklarını anlatacak. Tabii ki bugün bir diğer önemi de hiç kuşkusuz ilk dönem uygulamaya geçen, pek başarılı olamayan fakat bu dönem tekrar uygulamaya sokulan okul sütü programı. Bu programda ne, neler olacak hemen onları aktaralım. Anaokulu dahil ilkokul öğrencilerine süt içme alışkanlığını kazandırmak, e, he-, hedefleniyor bu programda. Yeterli ve dengeli beslenmelerine katkıda bulunacak miniklerin, e, süt pro-, programı. Tabii program hakkında kısa detaylı bilgileri de aktaracak olursak, ben şöyle minik kardeşimin yanına da oturayım. Pek sığmadık sıraya. Hemen aktaralım, program hakkında kısa notlar verelim. Bugün süt, süt programı başladı dedik. İstanbul dahil birçok ilde yaklaşık üç milyon öğrenciye süt dağıtılacak bugün. Ama sütlerin seksen bir ildeki tüm okullara dağıtımı Cuma günü son bulacak. Cuma gününe kadar, e, sütlerin yetiştirilmesine çalışılıyor ve yaklaşık altı milyon üç yüz bin ilkokul öğrencisi, ana sınıf öğrencileri de dahil, e, süt içecekler Cuma'ya kadar. Fakat Cuma gününden itibaren süt dağıtılmayacak mı? Tabii ki dağıtılacak. Okulların kapanacağı on dört Haziran'a kadar, e, sütler dağıtılacak. Bugün okulun ikinci dönemin ilk günü. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı tarafından İstanbul'da bugün, e, yayın amaçlı pilot okul olarak seçilen Nimetullah Mahruki İlköğretim Okulu'na geldik. dört A sınıfına girdik. Öğrencilerle beraberiz. Öğretmenleri de burada. Ben kısaca öğrencilerle, e, ufak konuşmak istiyoruz. Mikrofonu kendilerine uzatacağım. Öncelikle seninle başlayalım. Eğitim öğretim yılının ikinci yılı başladı. Öncelikle sorayım, karne nasıl gelmişti?
Karnemin hepsi beş geldi. Sorun yoktu. Em, Benim için kolay bir yıldı.
Kolay bir yıldı. Bu yıldan beklentilerin neler?
Bu yıl daha başarılı olmayı bekliyorum. Yine karnemin hepsi beş olacağına inanıyorum. Başka bir şey demiyorum.
Öğretmenin de burada. Yani çok eminsin kendinden.
Evet, eminim.
Kalem kutunu görüyoruz.
Evet.
Üstünde Galatasaray amblemi var.
Evet.
Ga- Galatasaray dün kazandı, iki sıfır Antalyaspor yendi.
Evet, biliyorum.
Golleri kimler attı?
O kadarını değil.
Ama çok zekiyim diyorsun, tüm derslerden beş aldım diyorsun. Galatasaraylısın, golleri bilmiyorsun.
E, ders başka, maç başka.
Aynen. Çok güzel, ters köşeye yatırdı bizi. Bakalım Ee, sen neler söylemek istersin? Senin de mavi kalem kutun önünde. İkinci yarı yıla başladınız. İlk ders günü arkadaşlarını özlemiş misin?
Evet, arkadaşlarımı çok özledim. Ee, ilk önce e, birinci dönem çok güzel geçti. Karnemin hepsi de beşti. İlk önce öğretmenime teşekkür etmek istiyorum. Ee, bize o kadar güzel ders anlatıyordu ki yani çok minnettarız öğretmenimize. İkinci döneminde güzel geçeceğini düşünüyorum.
Peki öğretmenin burada olduğu için söylemiyorsun değil mi bunları?
Yok, öğretmenim burada olduğu için söylemiyorum.
Şimdi iki öğrenciyle konuştuk. İkisinin de dersleri beş gelmiş. Ee, parmaklar kalktı. Kendimi öğretmen gibi hissettim. Ben size sorayım. Dersleri beş gelmeyen var mı? Onunla konuşmak istiyorum. Tamam, hemen yanındaki bir arkadaşla konuşalım.
Hepsi beşliydi.
Evet.
Bu da diğer dönem çok zorlandım. Yani dersler, sosyal bilgiler, fen ve teknoloji geldiğinde biraz zorlandım.
Evet.
Fazla alışamadım. Ama son dönem alıştım. Ve fenim beş geldi.
Harika. Her geçen gün de daha da alışıyorsun tabii, değil mi?
Alışıyorum.
Peki süt organizasyonu vardı. Süt programı okulların. Onun hakkında ne düşünüyorsun? Size süt dağıtılacak ilerleyen günlerde.
Benim
Sen daha önce süt içiyor muydun?
içmiyordum. Bu dönem içeceğim.
İnşallah tabii süt içeceksiniz. Siz de hepiniz uzayacaksınız, büyüyeceksiniz. Biraz yan sıralara da gidelim. iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılının ikinci yarısının ilk günü heyecan dorukta. Parmak kaldıran bir arkadaşımız. Parmak kaldırmanıza gerek yok. Hemen soralım. Seni bir tanıyalım önce. Saçlar yana yatmış, çok şık.
Benim adım Tunan Sönmez. Ee, benim de karnemin hepsi beş geldi.
Oh.
Yani zaten sınıf ikincisiyim.
Mükemmel. Birinci kim?
Baha diye bir arkadaşımız var.
Evet.
O da birinci.
Peki birinciyle arandaki e, rekabet nasıl? Yani bir dostluk çerçevesinde mi yoksa hafiften içten içe böyle bir e, ne diyeyim kıskançlık falan oluyor mu?
Ya kısla, kıskançlık olmasına gerek yok. Biz arkadaşız sonuçta yani.
Harika.
Ee, ne olacağı belli olmaz.
Ha, a- açık kapıda bırakıyor. Yani bu dönemde geçebilirim diyor. O zaman hemen bir birinciye gidelim. İşte biz e, basın mensupları böyle hemen polemik yaratırız. Birinci sen miydin kardeşim? Ha. Arkadaş diyor ki ligin ligin ikinci yarısı diyormuşum, pardon. Eğitim öğretim yılının ikinci yarısında yani birinciyi geçeceğim, ikinci olacağım diyor.
Çalışıyor mu?
Tabii tabii konuş. Canlı yayındayız şu an.
Bilmem ki.
Bilmiyorsun.
Aha, bilmiyorum.
Peki süt içeceksiniz biliyorsunuz. Doya doya süt içeceksiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın okul sütü projesi kapsamında sütler içilecek ve hepiniz büyüyeceksiniz, uzayacaksınız. Süt içme alışkanlığı elde edeceksiniz. Sen daha önce süt içiyor muydun?
Ha, ben mi içiyordum? Yani öğretmenim bir de şey e, süt zehirlenme şeyi var. Zehirlenme ım, şeyi var. O yüzden ne yapacağız? Ya içersek zehirlenir.
Zehirlenme ihtimali o belki kişiden kişiye değişiyor. Bir e, ne diyeyim ben sana? Alerjik bir durum olabilirdi. Fakat tedbirler alındı, sıkıntı yok. Doya doya hepiniz e, devletimizin, Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği sütleri içeceksiniz en kısa zamanda. Şu güzel kızımız canlı yayındayız şu an. Güzel kızımıza da bir e, mikrofonu uzatalım. Eğitim öğretim yılının ikinci yarısı başladı. Karne tatilinde neler yaptın?
Karne tatilinde yani şey, öğretmen kitap okuyun demişti ama kitap okumaktan fazla ben test çözmüştüm. Çok sonra işte e, Samsun'a gitmiştik. Sadece bir beş günü çok az gitmiştik. Sonra geldiğimizde neredeyse bütün günlerde arkadaşlarımla dışarı çıkmıştım.
Peki kar yağmadı değil mi bu on altı günlük zaman zarfında? Kar tatilini değerlendiremediniz.
Ay.
Peki sen neler söylemek istersin kardeşim? Üstünde yeşil, e, lacivert hırka, evet ama yani bir Celt, Celtic diye bir takım var biliyor musun?
Irka ırka.
Onun renklerine benziyor.
Ya benim adım Cem. Ee, Ben de on beş tatilde yani akrabalarımız geldi. Dolaştık o kadar. Bir de sokağa gittim o kadar.
Şimdi eğitim öğretim yılının ikinci yarısında derslerden neler bekliyorsun? Karnen nasıldı? Ufak ufak da e, öğretmen, öğretmeninize döneceğiz. Onun sizin hakkınızda görüşlerinizi alacağız. Bakalım bu kadar e, başarılı mısınız, iyi misiniz?
Karnem biraz iyiydi. Bir de şey bu, bu dönem daha iyi bekliyorum inşallah.
İnşallah olur. Buradan öğretmenine de zarf atıyorsun yani. Şimdi o yavaş yavaş yayını kapatmamız gerekiyor. Çok çok isteyen, çok böyle parmağını kaldıran iki tane arkadaşımız var burada. Size de dönelim. Çünkü bak öğretmeninizle de konuşacağız. Ve bizim de başka işlerimiz var. Gideceğiz yani. Olmaz böyle. Bak, heh, dinliyorum. Hadi.
Merhaba, benim adım Şevval. <laughs> Onu da tanıyayım ilk önce. Tamam.
Önce seni tanıyalım.
Tamam, merhaba, benim adım Şevval. Ee, karnemde iki tane dört vardı. İngilizcem ve matematiğim dörttü.
Evet.
Ee, yaz tatilinde de kuzenlerime gittim. Başka bir şey yapmadım.
Sen ne yaptın yaz tatilinde?
Ben
Şey, ara tatilde. Ya, sen yaz tatili dedin, benim de kafamı karıştırdın bak.
Ben buradaydım. Annemle babam çalıştığı için gidemedik başka bir yere. Karnemin hepsi beş, bu dönem daha iyi notlar bekliyorum sınavlardan.
İnşallah hayırlı olsun diyoruz. Ee, süt programı hakkında söylemek istediğin bir şey var mı? Sütler dağıtılacak. İçeceksiniz. Daha önce sen süt içiyor muydun? Ailen içiriyor muydu sana?
Geçen yıl ben ilk önce içmedim. Sonra arkadaşlarım çok güzel dediği için içtim. Tadı da çok güzeldi. Ben bu yıl da içeceğim.
Harika, tavsiye ediyorsun herkese. Bol bol süt içsinler. Zaten sen diğer arkadaşlarına nazaran bir, bir kalkar mısın ayağa? Yani bir, biraz boyun uzun.
Boyum uzun.
Süt içmeye bağlıyorsun değil mi bunu?
Çok da süt içmiyorum ama. Gene de
Ama bak az içmişsin yine yaramış yani süt. Oturabilirsin. Çok teşekkürler. Evet Merve Kondak, öğrenciler en mutlu, heyecanlı iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılının ikinci yarısına başladılar. Bu dönemle birlikte süt dağıtımı da olacak dediğimiz gibi ve süt dağıtımı on dört Haziran'a kadar devam edecek. Ben dört A sınıfının Nimetullah Mahruki İlköğretim Okulu'nun bu pırıl pırıl öğrencilerinin bir de çok değerli bir öğretmeni var. Onunla konuşmak istiyorum ama ben öğretmenimi böyle alayım. Yani ışıktan dolayı belki çok net göremeyebiliriz hocam.
Tamam. Tamam.
Şöyle alalım sizi. Böyle daha iyi değil mi Ulaş? Hocam pırıl pırıl gençler, size de hayırlı uğurlu olsun diyoruz ikinci yarı.
Evet. Sağ olun, çok teşekkürler. Sağ olun.
Neler söylemek istersiniz? Siz neler yaptınız önce ben size sorayım on altı günlük karne tatilinde.
Evet, benim de, eee, tatilim güzel geçti, güzel geçti, gayet iyiydi, dinlendim. Eee, arkadaşlarımla beraber oldum, akrabalarım geldi, dinlendik, gayet güzel geçti.
Harika. Peki öğrencilerle ilk derste herhalde karne tatilinde neler yaptıkları üzerinde konuşacaksınız.
Evet, evet. Eee, ilk dersimizde karne tatilinde neler yaptıklarını anlatacaklar. Artı, eee, okudukları kitapları bana kısaca da olsa anlatacaklar.
Özetini çıkaracaklar.
Kısaca da olsa özetlerini söyleyecekler bana.
Peki ilerleyen günlerde okul sütü programı kapsamında sütler de dağıtılacak.
Evet.
Bunun hakkında söylemek istedikleriniz?
Eee, s bizim de tabii okulumuzda süt dağıtılacak. Ben, eee, tabii, eee, çocukların içmelerini istiyorum sütlerini. Gayet de geçen yıl da içtiler. Herhangi bir problemle karşılaşmadık. Benim sınıfımda, okulumuzda da hiçbir problemle karşılaşmadık. Eee, kendileri bilirler ama ben içmelerini tavsiye ediyorum.
Tabii ki çünkü sütün yani insan
Evet.
Tabii ki alerjisi olanlara, eee, geçen hiçbir problemle karşılaşmadık.
vücuduna katkıları.
Ben içmelerini tavsiye ediyorum ama kendileri bilirler.
Muhabir arkadaşımız Erman Yapan'a, yine değerli öğretmenimize ve oradaki öğrencilere çok teşekkür ediyoruz söyledikleri için.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin diyoruz.
İstanbul'da böyle okulun ilk günü bu görüntülerle devam ederken Ankara'da
Konuda kapanışı yapıyoruz. iki bin on iki iki bin on üç eğitim.